Daha doğrusu oyun motorunun şeyi, konfigürasyonu.
Nasıl bir zihniyetle yapmışlar ki bunu?
E, çünkü sürekli hata çıktığı için insanlar manuel düzeltme yapmak zorunda kalıyorlar. Recep'cim, Alman C V C ile yayında oynayamıyorum.
Ha, biz beceremedik, siz yamayın, anladım.
E, abi şimdi bilmeyen adam zaten girip onun içinde herhangi bir şeyi değiştiremez, açamaz bile. Bilen adamlar için de aslında orada kendi başına o kadar çok şey değişiklik yapabilirsin ki ince ayar yapabilirsin. Şeyler var ya mesela bu işte gereksiz sisleri kapatma, mesela benim kullandığım bu sakin deniz modu falan.
Evet.
Bunların hepsini zaten modlar o engine config'in içinden yapıyor abi.
Ya benim yerine motor gidip değiştiriyor yapmış oldukları motor.
Aynen. Mesela engine config'in içinde e, şeyi e, suyun üzerindeki dalgaları kaç derece işte ne kadar yukarı göz çıkarmasını, o katları ne kadar göstermesini sağlayan bir ayar var. O ayar üç ise bire çekiyor, bir anda deniz sakin oluyor. Recep'ciğim, dediğim gibi Alman C V'leri şu anda bize yasak. Yayında oynayamayız. Artı yani. Ne oldu oluş?
Baba benim daha izlemiş.
Ha?
Benim daha izlemiş.
İzle babacığım, şu bitsin ben yapacağım sana yemek. Tavuk yiyeceğiz. Yani sen şu anda annene benim karnım acıktı diyeceksin. Annen bana gelecek. Hadi oyundan sonra gel çocuğa yemek yap diye bir şey fark etmeyecek yani. on beş dakika babişim. Peki o fuşun nerede?
Abi şu anda çocuğun en güzel zamanlarını yaşıyorsun.
Diyorsun.
on yaş olmak üzereyiz önümüzdeki ay itibariyle ve şu anda yalanlarımız başladı. Böyle yalanlar, hikayeler uydurma.
İ, iyice, iyice, iyice tiksinti verecek bir hal aldı diyorsun.
Kesinlikle ya. sekiz ile dokuz mükemmeldi. yedi, sekiz, dokuz mükemmeldi. Onu hiçbir şey söyleyemem ama şu anda birey haliyle yalanlarıyla, işte bize oyun kurmalarıyla vesaireleriyle uğraşıyoruz.
Abi bir de şey var yani şu anda bütün üzerindeki influence ben ve annesi. İlkokul hani okulda da anaokulunda arkadaşları, hocaları falan var da ilkokula başladıktan sonra çok deli bir influence yani etki altında kalacak.
Çalışma hayatımızdan dolayı biz üç buçuktan itibaren çocuk sürekli kreşler, anaokulları, okul vesaire hep dışarıda, onları da gördü bizimkisi. Artı işte iki üç dil arasında gidip gelmeler vesaireler. Harbiden eee, şey şu anda otomoto zeka diyeyim size. Ya, motorize bir şekilde acayip çalışıyor. Hikayeyi saniyede yazmalar.
Abi yirmi yirmi aylıkken kıçında beziyle verdim ben bunu şey kreşe.
Anlatamam.
Doğrudur. Benim Allah'tan biraz şansım vardı.
Yok şey bilerek ya, gitsin sosyal hayatı öğrensin. Dünya kendi etraf. Abi çocuğa dünyanın kendi etrafında dönmediğini ne kadar erken öğretirsen o kadar iyi.
E, yani benimki iki ülke arasında gidip geldiği için o dönemlerde orada bizim babuşkamız var, anneannemiz. O, o ve şey e, dedemiz Gestapo subayından Komrat liderliğinden diyeyim daha doğrusu biraz daha sertçeler. Hiç gözünün yaşına bak, e, güzel eğittiler.
Dünya tatlısı insanlar.
Bize de güzel bıraktılar açık konuşmak gerekirse. Onların rahatlığını.
Bak mesela izleyen arkadaşlar varsa ben bu flak'i Kaga ile yemiş olsaydım dokuz uçağın sekizi gitmişti. Bülent bakıyor musun bilmiyorum da.
Yok, bakmıyorum şu an.
Saipan uçakları daha kö- şey değil mi zayıf?
Hayır abi, Saipan direkt Tier on Midway uçakları.
Wow.
Evet abi, ses sanki daha bir düzgün olmuş gibi. Hadi bakalım inşallah komşum.
Yok, yayın sesi temiz şu anda.
Abi Saipan bana sorarsan oynanması en zor uçak gemisi ya.
İşte abi yani ben Saipan'ı Kaga mı Saipan mı diye ha, hediye verdi Wargaming yılbaşında. İstediğin herhangi bir gemiyi. Orada Jean Bart'ı istemediğime şu anda şeyim mesela, aslında arada pişman oluyorum ama Saipan oynaması zor olmasına rağmen abi oynandığı zaman çok kuvvetli bir uçak gemisi. Ya özellikle şu maç gibi abi top tier olduğun maçlarda mesela Tirpitz'i şu anda iki yangın on K hasar. Bir tane uçak kaybettik daha. İkinciyi kaybetmeden bir yangın on K daha şey yaparsak Tirpitz buradan sağ çıkamaz. on iki K daha vurduk. Tirpitz gider. Baş baş Tirpitz.
Neden alevlerim mavi mavi?
Ha o mod abi. Benim Blue Fire modum var. Nedense öyle seviyorum.
<laughs> Yani zevk.
Adana'da anlık hava durumu kırk derece.
Ee,
Hayırlı işler.
Şu an ben, bizde de kırk derece. Şortla oturuyorum ben. Şort tişört. Başka bir şey yok.
Antalya bu ge-
Abi ben donla oturuyorum, yanıyorum ya.
Antalya bu gece yirmi yedi derece diyor. Gece.
Gece de çok güzeldi abi. Yani biz artık şey e, söylemesi ayıptır çıplak yatıyoruz. Alanya'da nem oranı şu anda yüzde yetmiş sekizler yüz o civara yükseldi.
Ya Bülent, e, Saipan'ı top tier koymak ayıptır ya bana sorarsan.
<clears throat> Bir de abi Saipan'ın şeyi var. Saipan'la oynamayı öğrendiğin zaman abi Lexington ve Midway o kadar kolay gelmeye başlıyor ki.
Evet, o konuda hemfikiriz.
Ya çünkü Midway'le bir giriyorsun. Aa Saipan uçakları diyorsun ama bitmiyorlar. Yani ben bu maçta biraz farm yaparım ya. Böyle giderse bu iş. Bizim Jeopard da Shokaku'yu kovalıyor sağ olsun. Fuşun çıktın mı bebeğim sen sisten?
Evet. Bu arada antiparantezde bir şey sormak istiyorum. İzleyiciler merak edip soruyorlar. Massachusetts videosu ne zaman gelecek?
Massachusetts'le ilgili benim kafamda şey var. O kadar övdük övdük bir duble Massachusetts Division'ı yapıp şöyle bir iki maç oynayıp güzel bir maç çıkarıp.
Abi Massachusetts videosundan önce benim önce, önceliklerim
Abi onun için bir, senin bilgisayarı beklememiz lazım.
Ya çok çok bu arada kafamızda çok video var abi sırada.
Yapacağız abi. Sırayla hepsini yapacağız yani.
Dur dur bak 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 dümdüz gidiyor benim aşkım benim bu ya. Dümdüz gidiyor ya. Böyle tatlı bir düşman olur mu ya? İşte Saipan Allah belanı versin.
Hayır, kaldı ki benim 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 iki yıl iki yıl önce çekmiş olduğum Massachusetts videosu abi esasında uçak gemisi değişikliğini saymazsan hala güncel.
O Kesinlikle o güncel.
Geminin hiçbir şey değişmedi ki.
Onu izlediğin zaman zaten şey yapabiliyorsun, görebiliyorsun. Oynayıcısı olarak diyorum.
Abi işte Saipan'ın şu bombalarının R N G'si beni bir gün benden alacak yani. Abi bu arada evet Hardware Acceleration'ı kapatınca sesler çok çok rahatladı ya. İşte buymuş derdimiz. O zaman Hollanda'da doğdun da Antalya'da ne yapıyorsun be oğlum ya? Ben Antalya'da yaşayamam büyük ihtimalle abi. İzmirli olmama rağmen.
Neden?
Rus olan her yerde Rus olan her yerde yaşarım.
Çok sıcak be müdür. Çok sıcak be müdür.
Bülent'i alacağız yakında zaten bu taraflara.
Peki, aa Ochakov varmış orada.
İçinde içinde Slav olan her her memlekette yaşarım.
Ama size şunu söylemek istiyorum. Ben Antalya'da yaşayamam. Alanya'da yaşıyorum. Yani burası nispeten küçük bir ilçe. üç yüz bin küsur nüfus olmasına rağmen ki birçok ilden yüksek bir, e, nüfus oranına ve Türkiye'nin
Hüsnü şu ışıkları diyorsun değil mi?
Bir dakika. Hayır abi, bunu demiyorum. Ya buna yakın bir şeyler. Bende direkt sende ışıldama gibi çıkıyor. Bende direkt kare ekranlar falan oluyor.
Ha.
Ekran tamamen orasını kaybediyor.
Ha tamam. Benimki şey böyle hani sanki köyden gözüme lazer tutuyorlarmış gibi oluyor.
Evet, sanki orada sanki patlama efektleri varmış gibi görünüyor seninki.
Benim hoşuma gidiyor onlar ya. Ha torpido atacağım Arif. Şu Degras'ı bir bitireyim.
Ya bu arada farkındaysanız DeGrasse Fighter kaldır... Aa Fuşun. Fighter kaldırmasına rağmen şeyi açmıyor abi. E, A A açmıyor.
Bu arada antiparantezde belirteyim arkadaşlar. Bizim paramız Rus rublesinin karşısında neredeyse dört kat daha pahalı bir parayken şu anda Rus rublesi bizim paramızdan daha değerli.
Ee, Yeni Türkiye.
Uçuyoruz.
Durmak yok yolda devam.
Hadi torpidocuları deneyelim bakalım. Arifçim öyle istedi.
Abi iki, buradan iki yüz elli lira gönderiyordum Rusya'ya, kayınvalidegilere atıyorum. Adamların altı aylık maaşına eşdeğer bir para çıkıyordu karşısına neredeyse bozdurduklarında.
Oh.
Şu anda onlar bana para gönderiyor. Ben fazla para alıyorum.
Belki döner ya. Ben şimdi Bulgaristan'daki durumu hatırlıyorum. doksanlarda Bulgaristan abi özellikle doksanların ikinci yarısında ekonomi o kadar kötüydü ki yani Türkiye'den abi cep harçlığınla git Bulgaristan'da lüks otelde falan kalırdın yani. O kadar parasızdı ülke.
Abi biliyorum, ben Bulgaristan'a müşteri gönderiyordum Rusya'dan. Ee, özellikle unuttum oranın ismini. Bir vadi gibi bir yer var. Vadi evleri tarzında otel tipleri var. Bungalov tarzlarında. Artı av için adam gönderiyorduk biz oraya. Daha çok av turizmi yapılıyordu. Ee, çok aptal bütçelere muhteşem bir tatil yapıp çıkıp gelebiliyordu insanlar ve çok memnun kalıyorlardı her şeyden. Ama sonradan düzelttiler.
Tabii abi.
Ee, bunun tek bir şeyi var abi. Bulgaristan üretimde biraz şaha kalktı. Özellikle tarımda şaha kalktı. Ee, bunun etkisini hissetti adamlar. Yani biz ne üretiyoruz ki?
Hiçbir şey.
Ya,
Cami yapıyoruz abi. Daha ne daha ne istiyorsun ya?
abi onu
Nankör.
Abi içerisine bir cami yaptılar.
vergiden kaçmak için yapıyoruz onu da ya.
Cami yapıyoruz abi. Turistler gelip içine girip baksın diye.
Sonra Koskoca Çukurova'nın içerisinde üç bin kişilik cami var ya. Abi kimse gelmiyor ki.
Adana, Adana'da cami de ilginç bir konseptmiş yani.
Arkadaşlar
Adana'nın her şeyi ilginç oğlum. Hastasıyım ben Adana'nın. Bu arada bakın arkadaşlar, bu adaları kendinize sürekli e, yükseklik değiştirerek flak'ten kaçmak için kullanabilirsiniz. Sen fighter mı bıraktın oraya? Hadi lan.
Abi Lyon hızlıdır yalnız ya.
No- Normalde hızlıymış.
Sanki torpidolar geriye
Ben tuvalete.
<clears throat> Normandiya mı o? Lyon gibi göründü bana.
Tamam babişim. Tamam babişim. Herif hızlıymış. Kostik uyuyor zaten, rahat ol. Bitti, geliyorum ben. Bizimkiler kepi de alıyorlar.
Sen ne kadar yoksun?
Abi ben maksimum bir saat.
E tamam, ben bir Bayard videosu yapayım bari ya.
Bayart mı lazım? Bayart mı vereceğim?
Yok, e, eski bir şey var. Replay var. Baya güzel geminin niteliklerini iyi gösterebildiğim de onu bir gün yapacağım yapacağım diyordum. Hep geri atıyordum da hazır şeydeki.
E tamam. Yap abi.
Aynen. Valla Bagration videosunu çıkaramadık abi. Bagration çok çözemedim gemiyi ya.
Abi
Hani doğru doğruya doğru çö- çözemedim gemiyi.
Bagrat Bülent Bagration Kiter abi.
Güzel mi? Güzel.
Adı arkası değil.
Hayır abi, Kiter da değil ya. O zırh o kadar kite yapacak kadar iyi değil yani.
Ya abi çok kıvrak gemi. Zırhını düşünme. Çok kıvrak gemi.
Değil abi, değil. O kadar da değil ya. Yani Mo- Mogami o kite işini daha iyi yapıyor Bagration'dan, öyle diyeyim sana.
Ya abi Japonlarla bir,
Şöyle bir de bu- Bagration'un tar taret açıları kötü abi bir de. Öyle bir şey var.
bir, bir maç o zaman girelim. Kite yapalım bir iki maç. Bugün gör bak.
Sende var mı ki?
Aa yok, bende yok. Sen kite yap o zaman.
Bu arada Bülent bir, bir şey sormak istiyorum. Sinop'un kaptanıyla e, Vladivostok kaptanı değişik.
Abi Sinop'un kaptanını Kremlin'e koy, bir şey olmaz. Hepsi aynı. yedinci seviye, seviyeden itibaren bütün Sovyet zırhları aynı abi.
Aynen. Yemeğe geçiyoruz birazdan.
Anişkom seni özlüyorum. Ne yapıyorsun?
<laughs> Çocuk, çocuk Man Cave'de oturuyor. Gençler maç bitti. Hepinize teşekkür ediyorum. Testi, iki son testimiz. Arif bence çok başarılıydı bu sefer sesler. Ne diyorsun? Yorumsuz olmaz ya. Adam yorumlu yapacak herhalde. Ben son şeylerden Hüsnü seste bir sıkıntı yok dedim mi? Çıtlama, zırlama, pırlama, takılma.
Tertemiz, tertemiz. Hiçbir sıkıntı.
Tamam, okey, okey. İşte bu yüzden test yayını yapıyoruz. O zaman herkese çok teşekkür ediyorum. Bu ya böyle kanalın bu ilk günlerinde test yayınıyla bizle birlikte olan arkadaşları tabii kanal ilerledikçe biz de yarın öbür gün bir şey olur, C C M C oluruz, hediye mediye veririz, onları göreceğiz tabii yani. Şimdi yapacak bir şey yok. Vefa İstanbul'da bir semt değildir tek başına diyerekten <laughs> Bülent.
Ben de var mıyım onların içinde?
Sen sana hediye sana hediye veremem.
Doy
Ben arkadaşlara iltimas geçmeyi seven bir adam değilim ama sen kardeşimsin benim. Zaten geçen gün şey, geçen gün dediğim dün e, retro şey dedi. <laughs> Arkadaşlar dedim işte ben yayına geçeyim bari falan filan. <laughs> Retro şey dedi. Abi sen siz Bülent'le Edi ile Büdü gibi olduğunuz için Bülent'i tanıyan seni tanıyordur artık dedi.
<laughs>
Güzel yorumlamış.
Ama ya
Abi Edi'yle Büdü'yü de ne seviyordum ya.
Saipan ya canım benim. Neyse arkadaşlar hepinizi çok çok müzik müzik açacağım.
Dur.
Düz Arif müzik de açacağım. Dur şu sesleri bir hallettik, müziğe de geleceğiz.
Kara, Karadayı Mikoyan'da kaptan nasıl gitmeli demiş de.
Hepinizi ha.
Abi gizlenme ve gizlenme.